Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum aynı zamanda. Bugünün ikinci kahve falıyla daha sizlerle beraberiz. Sabahtan söylemedim çünkü e, vaktim olur mu ya da tarot mu bakarım acaba diye tam bir karar vermemiştim. Müsaitlik durumum olduğu için sizlerle günün ikinci kahve falını paylaşıyorum arkadaşlar. Bu arada yarın itibariyle aşk açılımlarına da başlayacağım. Aklımdaki kişi aşk açılımı, hayatında kimse olmayanlar için aşk açılımı, ex partner aşk açılımı gibi aşk açılımları da gelecek arkadaşlar. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Ayrıca bitiş ekranına oynatma listesini paylaşacağım. Neyin oynatma listesi? Tabii ki burçların bir ve on beş Ağustos kahve fallarını tamamlamıştım dün biliyorsunuz. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Bitiş ekranında paylaşacağım arkadaşlar. Ve hemen artık fincanınızı açalım ve başlayalım falınıza. Evet. Şöyle söyleyeyim, negatif düşünceler tabii ki ara ara oluyor ama e, bu dönemde çok fazla uzun süreli zihninizde bir negatif düşünce yerleşimine izin vermiyorsunuz. Şimdi tabii, tamam ara ara geliyor ama aşırı negatif bakmak ya da o düşüncede hep kalıp da kendinizi kahretmek gibi bir durumda değilsiniz. Belki gerçekten e, mevsimsel etkiler de oluyor. Mesela kışın daha çok bir şeyleri kafa, kafaya tak, takıp üzülmek ya da daha negatif, olumsuz yönlerinden bakmaya meyilliyiz. Belki yaz ayları size daha çok umut veriyordur. E, bunun etkisi olarak da kendinizi bir e, moral bulmuş şekilde hissettiriyorsunuz bazen. Evet, ruh gibi bir şey çıkmış burada. Bu da hayatınızda olmadığı halde varlığını hissettiren birine işaret eder. Hayatınızda olmayan birini son zamanlarda hatırlamaya başladınız mı? Yani çıkmış, gitmiş, ayrılmış, bitmiş, çok eski bir arkadaş, çok eski bir sevgili vesaire bilmiyorum. Yalnız burada e, dikkatimi çeken nokta şu. Bu kişinin negatif bir etkisi yok şu anda. Yani bu kişiyi hatırlamak size pozitif hissettiriyor sanki. Belki bir nevi geçmişe gitmek gibi. E, şu anda eksikliğini hissettiğiniz bir şeyi tamamlamak gibi de hissettiriyor olabilir. Belki de bu yüzden bu ara her kimi düşünüyorsanız size iyi geldiğini söyleyebilirim. Evet, e, elinizle vücudunuzdaki bir yere dokunup orayı yani düzeltmek gibi diyeyim. Yani bunun anlamı şu aslında, şifalandırma, kendi kendini şifalandırmak, bir şeyi iyileştirmek arkadaşlar. Kendinizi iyileştiriyorsunuz yani kısaca. Aslında öyle diyeyim. Birini yanlıştan döndürüyorsunuz arkadaşlar. Hata yapmasını engellemek yani aslında kısaca. Olay bu. Her ne yapıyorsa tam yapacakken hayır yapma bu böyle diyorsunuz ve sizi dinliyor. Böyle bir şey.
Evet. Değişik bir görüntü gördüm. Şöyle düşünün. <laughs> Benim aklıma ilk gelen şey şuydu arkadaşlar. Hani sanki bir akrabanız sizin profilinizi görmüş de yanında da diğer akrabalar herkesi çağırmış. Herkes aynı anda tek bir yerden bakıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Tek bir kişi bakıyormuş gibi görünüyor. Atıyorum sizin story'nizi açtı değil mi? Instagram kullanıyorsanız anlatmak daha kolay olacak. Bir kişi açtı. Atıyorum halanız açtı değil mi? Ama yanında bir sürü kişi var. İşte amcanız, kuzeniniz, babaanneniz falan hepsine gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu örnek olarak veriyorum, yanlış anlaşılmasın ama bir yerde diyor sizi bir kişi izliyormuş gibi görünse de aslında arka planında daha fazla, yani görünen bir ama arkada daha fazlası var. Ne demek istediğim anlaşıldıysa örneğimi unutun lütfen. Farklı bir şey olabilir çünkü. Böyle bir durum var arkadaşlar. Evet. Dönüp dolaşıp hep aynı konular açılıyor. Bu artık sizi sıkmaya başlamış ya. Yine mi bu konu diyorsunuz? Hani nerede bilmiyorum. Belki iş ortamınızda, belki evinizde, eşinizle vesaire. Ama hep aynı konular biraz sıkıyor tabii ki de. Bir de çok da güzel bir mevzu olmayınca gerçekten böyle bir şey var. Evet, aslında ahtapot gibi duruyorsunuz fakat yüzünüz gülüyor ve ahtapotun normalde biliyorsunuz altı tane kolu vardır ya. altı mıydı, sekiz miydi, neyse. Bunun ikiye düşmesi. Bu da şu demek. Aynı anda birçok şeye yetişmeye çalışmışsınız ama azaltmışsınız. Yükleriniz hafiflemiş, sorumluluklarınız azalmış ve diyor artık yüzünüzde bir gülen ifade, sorumlulukların azalmasının size iyi hissettirmesi, hafiflemek gibi bir etki görünüyor. Çok güzel bir kapı açılmış arkadaşlar. Önünüzde hatta şey gibi hani filmlerde olur ya böyle sonsuzluğa giden bir kapı gibi, bak merdivenleri bile var. Tam olarak böyle bir şey. Yani diyor ki önünüze öyle bir fırsat düşecek ki hayatınızı değiştirmek gibi bir etkisi olacak eğer bu fırsatı iyi değerlendirebilirseniz. Şimdi bu fırsat herkese göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim aslında, bunu illa bana işte bir teklif geldi de yurt dışında çalışma şeyi böyle düşünmeyin. Benim aklıma ne geldi biliyor musunuz örnek olarak? Belki hatırlamazsınız ama Kırmızı Oda diye bir dizi vardı. O dizide bir tane e, danışan vardı. E, kız evlatlık. Yani şöyle kısaca anlatayım. Evlatlık ve annesi onu kullanıyor hep ve annesi ölmek üzereyken bunu söylüyor, sen evlatlıksın diye. Kız da onu öğreniyor. İşte psikoloğa gidiyor. Orada kaç seans gidiyor, gidiyor, gidiyor. En son gerçek annesini buluyor. Ve orada da şimdi bu kız evlenmemiş, tamam mı? Evlenmeme nedeni de kendi annesinin sürekli bakıma ihtiyaç duyması ve ya aslında hani öyle yatalak matalak değil yani kısaca. Aslında kızı kullanıyor. Kız da bunu öyle bir görev edinmiş ki şimdi tekrar e, kendi annesini bulduğunda da annesinin Alzheimer hastası olduğunu öğreniyor.
E, ve orada da diyor ki yine diyor evlenemem çünkü ona bakmam gerekiyor. Yani psikolog da onu aslında uyandırmaya çalışıyor. Yani diyor ki sen bunu aslında görev olarak edinmişsin. Annenin başka çocukları da var. Ona hani bakmak senin görevin değil. Mesela kadın orada şey yapıyor. Psikoloğa tavır alıyor ve tedaviye devam etmiyor. Ve evet, yani o döngüyü kırabilecekken, tamam mı, o fırsat onun ayağına gelmişken, birisi onun gözünü açmışken ne yapıyor? O fırsatı değerlendirmiyor. Yani bambaşka bir hayat olabilecekken, geçmişteki evlenemediği aşkıyla evlenip bir yuva kurup, kurup e, mutlu mesut hayatına devam edebilecekken bu sefer kendine aynı döngüyü yaşatacak e, yeni bulduğu annesine bakım vermekle yükümlendiriyor kendisini, adıyor. Yani bir şeyler değişebilecekken değişmiyor. Bunu demeye çalıştım arkadaşlar. <laughs> Biraz uzun olmuş olabilir yani de hani başlamışken de tam anlatayım dedim. Ee, böyle bir şey. Yani ne demek istiyorum? Fırsat dediğimiz şey her zaman öyle al sana e, işte bir milyon dolar, bunu yaparsan da şunu kazanırsın. E, yurt dışı fırsatı, hani böyle bir şey beklemeyin. Anlatabildim mi? O fırsatları bazen de bizim görebilmemiz gerekir. Yani böyle bir fırsat çıkacak karşınıza. İki hafta içerisinde çıkacak bir fırsat. Belki de çıktı arkadaşlar. İyi düşünün. En geç iki haftaya kadar çıkacak der. Yanıla yanıla doğruyu bulmuşsunuz arkadaşlar. Artık endişelenecek bir şey yok diyor arkadaşlar. Yani şey var hani düşe kalka artık düşmemeyi öğrenmek. Hani bir şeyi öğrenirken illaki hata yaparız. Burada da evet artık hatalarınızın minimum düzeyde olduğunu görüyorum ben. Gözlerinizi fal taşı gibi açmışsınız arkadaşlar ama bu biraz da şey üstünde daha hmm, metaforik bir görüntü var ya, şey üçüncü gözün açılması gibi aslında. Hani e, sadece gözün açılması farkındalık değil, aynı zamanda sezgileriniz de gözünüzü açıyor arkadaşlar. Bir şeyi daha net görmenizi sağlıyor. Bu konuda da bilgi vermiş olayım. Bir pencere var arkadaşlar. Kendinize yeni yeni pencerelerden bakma fırsatı sunuyorsunuz. Yani daha fazla empati yapabilmek ya da başka bakış açılarını da benimsemek gibi bir durum. Bir de size şunu söyleyeyim. Daha cesur olmaya başlamışsınız ve giderek de bir önceki halinizden daha cesur oluyorsunuz. Hep ileri yani aslında geriye gitmemek. Yani bazen olur bir cesaretleniriz sonra geri çekiliriz falan. Yok diyor. Bundan sonrası için hep ileri, hep daha fazlası. Hep bu şekilde olacak kısaca. Ve tabağınızla devam ediyorum falınıza. Evet, şöyle olabildiğince sizlere de göstereyim. Saçlarınız ne kadar güzel çıkmış. Kadın ya da erkek olmanız fark etmiyor arkadaşlar. Cinsiyetten bağımsız olarak burada saçların bu denli güzel çıkmış olması aslında kendine dönüşü ifade eder. Kendinizle, dış görünüşünüzle, bakımınızla, Ve kendi içsel dünyanızı güzelleştirmek de bazen dış görünüşe yansır. Bu tarz e, iyilikler yapacaksınız kendinize diyeyim arkadaşlar. Bir de hep gizli gizli sevinçleriniz var. Yani kimsenin bilmediği, şöyle söyleyeyim, çok büyük gelişmeler değil ama ufak ufak olan her şeye kendi içinizde seviniyorsunuz ama hiçbirini hiç kimseye anlatmıyorsunuz sanki. Biraz böyle bir şey görüyorum. Ya kafanız bir konuya takılmış durumda ve diyor bunu düşünmeyi durduramıyorsunuz sanki. Aslında size şunu söyleyeyim. Kafanızın bu denli düşünmek istemediğiniz bir şeye takılmış olmasının sebebi şu an günlük hayatınızda diyor sizi oyalayacak daha iyi bir şeyin olmayışı aslında. Çünkü boşluk sizi rahatsız edecek düşüncelerle dolacaktır. Siz daha iyi bir şey koymadığınız sürece daha kötüsüyle dolacak. Çünkü hani biz boş, tamamen boş kaldığımızda da aslında hiçbir zaman boş değiliz. Mesela boş boş yatıyorsunuz evde. Tamamen zihniniz boş mu? Ya da tamamen rahat mısınız? Hayır, olmuyorsunuz. Çünkü bir şeyler mutlaka oluyor. Burada da bir şeyi takmışsınız kafaya. Ee, mesela o düşünce istemsizce aklınıza geliyor. İşte orada da diyor ki mesela şunu düşünün ya da eski sevgilinizi ikide bir stalklıyorsunuz. Kendime engel olamıyorum. Devamlı giriyorum onun profiline. Niye? Bir şeyler eksik. Halbuki yapacak daha iyi bir şey bulsanız. Mesela ne bileyim bir ülke geziyor olsanız, bir tatile çıkmış olsanız belki bu kadar aklınıza gelmeyecek. Ha yine aklınıza gelebilir ama mesela günde bir kere gireceğiniz profile şu an günde elli kere giriyorsunuz gibi. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Onu diyor güzel bir şeylerle doldurun. Hobi mi edinirsiniz? Ne bileyim, yoksa farklı bir şeylerle mi? Çünkü bu şu değil. Ya ben boş zamanım yok ki, ben zaten çalışıyorum. Buna rağmen düşünüyorum. Çalışıyor olmanız sizin dolu olduğunuzu göstermez arkadaşlar. Çünkü çalışmak zaten yine hoşunuza gitmeyen bir eylem olduğu için onu yaparken başka şeyler düşünmeniz çok olası. Ben o yüzden hobi vesaire güzel bir şeyle doldurmak gerekiyor dedim. Bunu da hatırlatayım. Evet, bir kum saati çıkmış. Bir yerde geri sayımınız var. Az kalmış arkadaşlar. Neyi bekliyorsunuz acaba? Mesela önemli bir misafir beklersiniz ya da tatile gideceğiniz tarih yaklaşır gibi gibi. Bilmiyorum, bir şey beklemiyorsanız da belli ki yakın zamanda beklenecek ve kısa süre içerisinde de gerçekleşecek diyor. Evet, anlık kararlar alıp bir anda spontan bir şekilde de uygulamaya geçip e, buna benzer hamleler yapacaksınız arkadaşlar. Açıkçası e, biraz daha hani kafama göre diyeceğiniz e, bir dönem. Ya şu bir hafta on gün, ya o dönemde biraz daha aklınıza esen şeyleri yapma hızınız olacak. Mesela normalde planlarsınız değil mi? Bugün evdeyim, yarın da evdeyim, öbür gün çıkacağım. Burada ertesi gün bir anda ben çıkıyorum deyip çıkmak gibi yani. Evet. Bir de arkadaşlar daha objektif gördüm ben sizi. Herkes her şeyi yapabilir. Kimseyi artık kayırmıyorum. Kimseyi gözümde aklamıyorum e, gibi bir tavır takınmak.
Adında ya da soyadında Y harfi olan Yozgat'ın Y'si bir kişiyle görüşmeniz var arkadaşlar. Yani en geç iki haftaya kadar diyeyim, on beş gün, daha fazla değil. Ama bu kişi kimse, bu kişiyle aydınlık temiz bir görüşmeniz olacak. Evet, bir de iletişim kanalınız bir kişiyle hiç kesilmiyor. Bir kişiyle çok güzel bir iletişiminiz kesintisiz devam edecekler. Yani şu anda yoksa da başlayacak ve e, hani belirli aralıklarla sürekli o iletişimin devam edişi ve bu kişiyle kurduğunuz iletişimin size iyi gelmesi. Yani bu bir arkadaş, dost, flört gibi birisi olabilir arkadaşlar. Evet. Bir yerde acının üstüne gitmek diyeyim ya. Bana daha fazla kimse zarar veremez. Yap ne yapacaksan yap, ne yapabilirsin ki gibi bir durum. Yani kendinizi sanki yem olarak sunuyorsunuz bir yerde ama şey de yok. Negatif hissettiren bir durum da yok. Hani şeydir. Mesela şöyle bir sahne gözümde canlandı. Hani birisi kavgaya tutuşur da hani ona vur, vuracağı zaman gel vur ne yapacaksın falan dediği zaman bir anda o vuramaz ya. Vur, vurma deyip kaçmaya çalışsa ya da ona karşı çıksa daha çok vurma güdüsü olacakken ha, vur ne yapabilirsin ki hadi gel vur tamam dediğinde karşıdakinin harekete geçememesi. İşte durum bu aslında. Yani e, sizdeki o cesareti gördüğünde karşınızdakinin geri çekilmesi, cesaretinizden ürkmesi gibi bir durum. Evet, dil uzatanlar olacak arkadaşlar. Ne kadar mükemmel olursanız olun, illaki yaptığınız bir şeye dil uzatanlar olacak. Oluyor, var. Ama diyor ki bu hem alıştığınız bir şey hem de kısmen umursasanız da yine de etkisinde çok kalmayacağınız bir şey. Ama evet, dil uzatılacak. Ee, geçin arkadaşlar, gülün geçin. Hiç cevap bile vermeye değmez yani. Bazı kişiler gerçekten ne yaparsanız yapın konuşacaklardır. Evet. Burada bekleyen birini görüyorum ya. Birisi sizi bekliyor arkadaşlar. Şöyle olabilir. Size dönmek istiyor, uygun zamanı bekliyor. Sizi çağırmak istiyor, uygun zamanı bekliyor. Ama sizin için bir bekleme var. Anlatabiliyor muyum? Kimdir bilmiyorum ama harekete geçtiğinde anlayacaksınız beklediğini. Yani zaten söyleyecek. Daha önce de düşündüm ama yapamadım, bekledim vesaire gibi. Ama şu an bir süre daha beklemede olduğunu gösterir. Son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.